Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'umuz Antalya'ya gitti. Bir eksik var. Larsen yok. Larsen sakat olduğu için mi yoksa Malmö ile transfer görüşmesine gitmek için mi e, kamp kadrosunda yer almadı? Onun detaylarını paylaşacağız. Nwakaeme konusunda tabii başkanın dünkü açıklamalarından sonra sosyal medyada bu transfer bitti, bitiyor, geliyor gibi söylemler var. Nwakaeme'de son dakika neler yaşanıyor? O gelişmeleri aktaracağız e, sizlere. Bir Fernandez şoku var. E, açıkçası ben çok şaşırdım. Sizler de duyunca çok şaşıracaksınız tahmin ediyorum. Ama önce isterseniz bir Antalyaspor maçıyla başlayalım. Trabzonspor'umuz bugün Antalya'ya gitti. Son antrenmanını e, Trabzon'da yaptı ve Antalya'ya giderek maç saatini beklemeye başladığını söyleyelim. Tabii önemli eksiklerimiz var. İşte Trezeguet ile Pepe biliyorsunuz, artı Onuachu eklendi Afrika Kupası'nda. Abdülkadir Ömür ve diğer taraftan Denswil sakatlıklarından dolayı kadroda yer almadılar. Larsen de son anda e, kamp kadrosundan çıkarıldığını sizlere söyleyelim. Bu arada tabii ki Poyraz U on dokuz takımıyla Antalya'daydı. O da kamp kadrosuna dahil edildi. Çünkü baktığınız zaman ileride çok fazla Trabzonspor'un ofansif anlamda kullanabileceği alternatif isim olmadığı için Abdullah Avcı U on dokuz takımının e, gol yollarında etkili bir ismi. Poyraz'ı da e, yirmi bir kişilik kadroya dahil ettiğini sizlere söyleyelim ve Larsen yoktu. Hemen bir muhtemel on bir sizlere aktaralım. Ardından da Larsen neden yok onu konuşacağız. Ardından da tabii dediğimiz gibi Nwakaeme konusu ve e, Fernandez'le ilgili şokla birlikte videomuzu sonlandırmayı düşünüyorum. Şimdi Trabzonspor'da dediğimiz gibi eksiklerimiz var. Yarın Antalyaspor karşısında Trabzonspor'un kalede Uğurcan, sağda Larsen olmadığı için Mehmetcan Aydın, stoper mevkinde bir değişiklik açıkçası beklemiyorum. Genel olarak hani kadroda bir değişiklik beklemiyorum ama iki tane değişiklik olacak. Son Samsunspor maçına bakarak neden derseniz Onuachu yok. Onun yerine e, Enis oynar. E, sağ bekte de dediğimiz gibi Larsen yok. Onun yerine de Mehmetcan Aydın oynayacak. Stoper bölgelerinde dediğimiz gibi e, yine orada bir değişiklik beklemiyorum. Benkovic ve Bania. Solda Eren Elmalı. Orta saha kurgusunda e, Mendy, Berat, Bakasetas. Sağda Visca, solda e, Fontas. İleride de e, dediğimiz gibi çok alternatif olmadığı için Enis Destan on bir ile Trabzonspor sahaya çıkacak. Tabii yedek kulübesinde çok alternatif yok. Genelde savunma ağırlıklı oyuncular olacak, genç oyuncular olacak. Hani öne geçtiğiniz anda belki maçı e, soğutmaya ya da işte rakibin atakları olacak. O atakları kestirebilmek adına belki ön bölgeden isimler çıkarılıp e, savunmaya, orta sahaya isimler konulabilir ama hücumda bir Enis Bardi var. Yani Trabzonspor'da tek bir hamle şansı var hücum bölgesi adına. İşte bir de Poyraz'a şans verirse Abdullah Avcı, genç oyuncu Poyraz ilerleyen dakikalarda ve belki maçın gidişatına göre kullanılabilecek bir isim gibi duruyor. Zor maç tabii, onlar da bir teknik direktör değişimi. Sergen Yalçın e, takımın başına geldi. Bizim için tabii Onuachu olmadan Trabzonspor nasıl etkili olabilecek? Onun bir provası olacak. Galatasaray maçımız var ardından, o da çok önemli. Onu da söyleyeyim sizlere. E, Abdülkadir belki bu maçta yok ama Galatasaray maçına yetişir mi bilmiyorum. Hoca oynatır, oynatmaz. Kafası biraz tabii ki dağılmış bir vaziyetteydi Abdülkadir Ömür'ün. Onu da e, muhtemelen Antalya maçından sonra çok net bir şekilde göreceğiz. Dediğimiz gibi zor bir maç bizleri bekliyor. E, çünkü Trabzonspor'un genelde kanatları kullanarak gol yollarında etkili olmak gibi bir oyun anlayışı vardı. Bugün pivot santraforumuz yok. Daha çok gezgin, rakip savunmayı rahatsız edecek bir e, oyuncumuz var. Ama dediğimiz gibi mutlaka ve mutlaka Enis'i desteklemek lazım. E, çünkü Onuachu döneminde de hatırlayın, Onuachu'lu maçlarda da gelip orta sahadan istediği pasları alamadığı için orta sahadan gelip top çalmaya çalışan bir oyuncuydu. Haliyle efor fazla harcayınca e, bazen etkisiz oluyor. Çünkü bir yorgunluk belirtileri de başlıyor. Trabzonspor'umuz Antalyaspor karşısında başarılar dileyelim ve geçelim diğer detaylara. Önce isterseniz Larsen konusunu bir açıklık getirelim. Arkadaşlar bugün Trabzonspor'un son yaptığı antrenmanda oyuncunun antrenmanda fotoğrafları var. Bunlar tabii ki basına servis edildi. Ardından da maç kadrosunda yok. Haliyle şöyle düşünüyor herkes. Acaba Malmö takımıyla arada iki yüz bin euroluk bir fark vardı. Acaba Larsen e, bu maçta oynamayıp Malmö ile anlaşmaya mı gitti? Bu bir nedenlerden bir tanesi. Diğer anlamda hani arayıp da sorduğumuzda Larsen neden yok? E, kasıklarında ödem oluştuğu bilgisi var ama şimdi idmana çıktı. Hani idmanda ağır tempo çalışmıyor. Çünkü Abdullah Avcı da söyleyeyim, hani biz ağır bir idman değil, daha çok dinlendirici bir program uygulayacağız. Çünkü üç günde bir maç oynuyoruz demişti. Yani ağrıları belki çok fazla olmadan antrenmana çıkmıştır diye olabilir. Ama diğer taraftan da Malmö ile ciddi anlamda temasta olduğunu biliyoruz. Arada iki yüz bin euroluk bir fark olduğunu biliyoruz ve Malmö'ne, Malmö'den de gelen e, teklif üzerine oyuncu gitmiş olabilir. Bunun neticesinde gerçi araştırıyorum. Ee, yarın muhtemelen daha net bilgi olabilir. Gerçekten e, kasığındaki ödemden dolayı mı Larsen kadroda yok, yoksa kendisine gidip görüşmesi için izin mi verildi? Belki de transferi bitti. Bu maçtan sonra resmi anlamda açıklama da olabilir. Dediğimiz gibi iki sebepten dolayı Larsen'in kadroda olmaya, olmadığını e, en azından söylemiş olalım. Geçelim Nwakaeme konusuna arkadaşlar. Birçok kesim tabii başkanın dünkü söylemlerinden sonra bu iş bitti, transferi bitti, bugün geliyor, <laughs> yarın geliyor. Sosyal medyada böyle bir çalkantılı dönem var ama işin biraz da real kısmına bakmak lazım. Tabii dün Başkan Ertuğrul Doğan'ı dinleyen taraftarlar ki biz de ya bu işte Trabzonspor'un oldukça mesafe kat ettiğini, Abdullah Avcı da istiyorsa ki başkanın söylemi istedi, e bu transfer için çok bir engel yok, arada çok ciddi bir uçurum yok diyor başkan. Ama Diğer tarafta dediğim gibi yani e, Nwakaeme'nin gelişine muhalefet olanlar var. Yani yaşından aynı başarıyı, aynı katkıyı sunamayacağı endişesi taşıdıkları için artı Nwakaeme orada üç buçuk milyon euro yıllık ücret alıyor. Arkadaşlar hatırlayalım, buradan gidiş sebebi paraydı. üç buçuk milyon eurodan fedakarlık yapar mı zannetmiyorum. Artı bir buçuk yıllık kontrat önüne serseniz iki, e, bir buçuk, iki, e, bir buçuk artı bir ister mi? İsteyebilir. O opsiyon tabii e, önemli. Muhtemelen olursa bu şekilde bir e, şey isteyecektir diye tahmin ediyorum. Bir sözleşme isteyecektir ama bir, para konusu sorun. İki, en büyük sorun, hani biraz realite kısmından bakıyoruz. İki, şimdi baktığınız zaman dört milyon euro vererek aldığınız bir Trezeguet var. iki nokta dört milyon euro artı Taha'yı Göztepe'ye verdik. E, ona karşılık alınan bir Orsic var ve Orsic'in e, lisansı aktif hale geliyor. Artı orada e, Fontas var. İhtiyaç duyulduğunda mevkisi olmasa da oynatabileceğiniz bir Bardi var. Yani üç tane sol açık oyuncunuz var. E, şeyi de sayarsak, Bardi'yi de sayarsak dört olur. Şimdi baktığınız zaman bu oyuncuların maliyetlerini şöyle bir göz önüne getirdiğiniz zaman bonservislerinizi bir tarafa bırakın, yıllık Trabzonspor'dan aldığı ücretler. Artı gelecek sene yabancı sayısı on ikiye düşecek. Bir bölgede dört tane yabancı oyuncuyu almak ne kadar akıl kârı? Çünkü her mevkide dört tane oyuncu alırsanız zaten üç mevkide bitti yabancı kontenjanınız. Yani diğer bölgeler almanıza gerek yok. Burada bir sıkıntı var. Ha şu olursa bu transferin olasılığı yükselir. Örnek veriyorum, belki yönetimin kafasında bu olduğu için. Şimdi diyeceksiniz ki başkan niye böyle açıklama yaptı? Hoca istiyor. Biz alıyor görünüyoruz ama şartlar ol- olmazsa olmadı diyecek sonuçta. Çünkü niye söylüyorum? Aynı bölgede çok isim var. Trezeguet Afrika Kupası'nda beklenen performansın üzerinde bir performans sergilerse talipleri çıkar. Buradan biz zarar etmezsek anlarım, hani Orsic geldi, Fontas var, hadi bir de Nwakaeme gelsin. Ama bu üç oyuncu üzerinden hiçbiri gitmezse Fontas, e, Orsic ve Trezeguet üçü de takımda kalıp artı bir dördüncü yabancıyı oraya getirirsek maliyet açısından da baktığımız zaman arkadaşlar bu işin altından Trabzonspor çok fazla kalkamaz. Bakın dün akşamki toplantıda da e, hoca e, başkanın katıldığı programda da hep ekonomik yapıdan dem vurdu. Ve gerçekten ekonomimiz e, kötü. Bütün takımların, yedi takım biliyorsunuz e, transfer yasağı aldı. Hani biz belki bu dönem kurtardık ama e, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Söylemler çok güzel. Başkanın açıklamaları ekonomik yapı açısından. E, ama dediğimiz gibi yapacağınız en önemli birkaç transfer hatası bizi aynı noktaya getirdi. Bakın yüz on milyon euro diyor, kasaya para soktuk.
Trabzonspor'un neredeyse borcu kadar. Biraz borcundan biraz daha az diyelim. Trabzonspor'un borcunun neredeyse sıfırlanma aşamasına gelmek lazım. Yo, üç katı borç hattı gidiyor, dört buçuk gidiyoruz. Demek ki maliyet çok. Girdi yok, çıktı çok fazla. Haliyle yorgana göre ayağı uzatmak gerekiyor. Bu, bunu da e, tabii ki bizden daha iyi mevcut yönetim kurulu, başkan biliyordur diye tahmin ediyorum. Hani transfer yapılacak mı? Bekliyorum. Ama hem kontenjan boşaltılacak hem de en azından bir ekonomik kaynak e, yaratılacak diye tahmin ediyorum. Bu üç oyuncu varken Nwakaeme konusu çözüme zor ulaşır. Yani dört tane yabancı olacağını tahmin etmiyorum. Buna hoca da müsaade eder mi diye derseniz etmez. Ama örnek veriyorum, Orsic olmadı, satabildiniz zarar etmeden, tamam. Veya Fontas'ı gönderdiniz, bir yabancı kontenjanı. Çok büyük maliyeti yok gerçi bize. Bonservis elinde gelmişti. Onu da anlarım. Ya da dersin ki Trezeguet'i dörde aldık. X Arap takımı dört milyon euro veriyor. Onu da gönderdin. Gene anlarım. Ama bu oyuncular buradayken Nwakaeme çok çok lüks gelir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de soru işareti ne verecek? Sakatlığı ne aşamada? Son üç maç oynamamış. Orada bir ara var. Durumu nedir? Bize hazır oyuncu lazım. Yani biz yoksa Trezeguet şurada belki bir ay sonra gelecek. Yani bize hazır. Sakat oyuncu zaten yok. Onun durumu da araştırılıyor. Hani ben bu transfere çok aceleci bir yapı içine gireceğini tahmin etmiyorum. Nwakaeme belki de Şubat'a kadar gelmese dahi gündemden çıkmayacaktır. Ama o ana kadar kontenjan boşalttık. E, sol kanattan oyuncu sattık. Bir ihtimal bu iş olabilir diye tahmin ediyorum ama çok kolay da görmediğimi söyleyeyim. Ha, olmaz demiyorum başkanın açıklamalarından sonra ama çok kolay bir transfer de e, bana gelmiyor. Onu da e, en azından söyleyelim. Geçelim bir başka detay arkadaşlar. Tabii Trabzonspor biliyorsunuz S P K'ya biliyorsunuz sermaye artırım için başvuruda bulunmuştu. Bu S P K, e, S P K'ya gönderilen evraklardan bir tanesinde ki sosyal medyada bu paylaşıldı. E, gönderilen evraklarda özellikle e, Fernandez için on altı milyon T L civarında bir rakam, küsuratı da var, bir para ödendi. Tabii şimdi yukarıdan aşağı baktığımız zaman evraka e, maliyet açısından Trabzonspor'un ödediği rakamlar. İşte Onur Alp için mesela işte ödenen rakam diyelim yirmi milyon civarı bir para, işte yedi yüz bin euro, yedi yüz bin euroydu. O, o rakamın o dönemin kuru üzerinden T L'ye çevrilip ödenmiş. İşte Tekliç'e bir milyon euro bir ödeme yaptık biliyorsunuz. bir milyonu karşılayalım o zaman euro otuzdu. otuz milyon T L gibi bir rakam var. Yani maliyet açısından bonservisleri bizi şok eden şu, Fernandez on altı milyon küsür bir rakam var. Dönemin parasıyla, yani dönemin kuruyla altı yüz bin euroluk bir para var. Tabii bu ne parası diyeceksiniz arkadaşlar. Oyuncunun maaşı değil.
Oyuncu biliyorsunuz bir milyon üç yüz bin euro. Bu altı yüz bin euro imza parası. Tabii ben birçok insan bunu yeni öğrendi. Şimdi şu var, bakın şu var. Oyuncu sakatlanmamış olsa, gerçekten iyi bir transfer olsa ki ben o dönem çok şey yaptım. Sık sakatlandığına dair belki üç dört tane video çektim. Valladolid'in muhabirine ulaştık. Mehmet Çiftçi biliyorsunuz Milliyet Gazetesi'nde uzun yıllar Milliyet grubunda çalıştı. Ondan bilgi aldım. Onun vasıtasıyla bir muhabir arkadaşa ulaştım. Bana şunu söyledi. Çok sık sakatlanır. Bakın bir stoperdir ama bir ön libero özellikleri vardır. Çok savruktur ama en önemlisi çok sıkça sakatlanır. Ben bunu çok dile getirdim. Ya videolarda bunu çok dile getirdim. Hani oyuncu gelse, katkı sağlasa, hani bizim olmazsa olmazlarımızdan biri olsa, on birin değişmez bir ismi olsa derim ki ya bir nokta üç milyon ver, verilmiş. Ya bu böyle bir adama en azından bir bonservis bedeli verilebilir. Ama daha ayağına top değmedi. Resmi bir dakikası yok. Bir sakatlık iki hafta sonra gelir dendi. Ya direğe çarptı. İki hafta sonra dediler bir sezonu kapattık neredeyse. Yani yarım sezon gitti. E, sakatlığı bitti ama hala Abdullah Avcı demek ki kadroda düşünmediği için alıyor ama oynatmıyor. Şimdi ayağına top değmemiş, bir dakika süre almamış bir oyuncuya biz altı yüz bin euro imza parasını niye verdik? Demek ki geçmişte yaptığımız Maxi Gomez, Bartra konularından çok akıllanmadık. Onu söyleyeyim. Hani oyuncuyu gerçekten Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ister. Gerçekten kaliteli bir isimdir. Bizim olmazsa olmazımızdır. Helal hoş olsun, altı yüz bin euro verilir. Deriz ki ya Galatasaray istedi, oyuncu şu takımlarda oynadı, çok da iyi bir şey oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Ama biz oyuncunun zaten Trabzonspor'da oynama ihtimalinin zayıf olduğunu, sık sık sakatlandığını defalarca söylememize karşın oyuncu geldi. bir üç yüz dedik, önemli değil inşallah ki dikkat edin bakın bu tarz oyuncularla iki artı birdir, üç, üç artı birdir. Sadece iki yıllık kontrat yapıldı. Çünkü onların da, onu alanların da endişesi vardı. Endişesi olmasa biz stoper alıyorsunuz, niye bonservis bedeli her, her yıl ödeyeceksiniz ki? iki yıllık anlaşma yapmışsınız. Demek ki sizin de kafanızda bir takım şüpheler vardı. Ama o şüpheler çerçevesinde on altı milyon küsür T L Trabzonspor oyuncuya bir de imza parası ödemiş. Yazık. Yani yazık, dediğim gibi yazık. Keşke oynasa da, oynasa hiçbir problem yok. Ama oynamayan bir oyuncunun oturduğu yerden bu paraları alıyor olması geçmişte yaptığımız hatalardan çok da ders çıkardığımıza açıkçası yorumlayam- yorumlayamıyorum yani. Bir dört buçuk milyon euro civarındaki bir Bartra'yı, dört milyon iki yüz elli bin euroluk bir e, açıkçası Maxi Gomez'i biz unutmak istiyoruz ama arkadan bir de bu, bu şok geldi. E, Fernandez şoku. Hani bir üç yüz tamam dedik, altı yüz imza parası bir dokuz yüz. Yuvarlayalım iki milyon euro. Ne katkısı var arkadaşlar? Hiçbir katkısı yok. Bir dakika süresi dahi yok. Oynasa bile üç dört maç üst üste oynar mı derseniz o da zor. Sık sakatlanan bir oyuncu. Demek ki kronik bir rahatsızlığı vardı. Aldık. Şimdi elden nasıl çıkaracağız? ikiyi verdik. Seneye bir yıl daha kontratı var. Kim alır? Kim para verir?
İmza parasını geri alabilir miyiz? Bunlara bakmak lazım ama dediğim gibi maalesef bu transfer dönemlerinde yani hiç düşünerek hareket etmiyoruz. Kafamızı herhalde kuma gömüyoruz. Dışarıda insanlar ne konuşuyor? Onlara da çok fazla itibar etmiyoruz. Hani o koltukta oturunca her şeyin en iyisini biz biliriz mantığı var. Dediğim gibi altı yüz bin euro belki birçoğu için çok büyük para gibi gelmese de büyük para şöyle büyük para. Katkısı olsa eyvallah. Hiç katkısı yok. Evet. Dediğimiz gibi bir Fernandez şoku daha yaşadık. Sakatlık şokundan sonra bir şok da ekonomik anlamda bize vurdu. Ya-, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef bunları yaşıyoruz futbolun içerisinde. Burada videomuzu noktalayalım. Yarın dediğim gibi belki Larsen konusunu biraz araştırırız. Artık kontenjan boşaltılmak üzere sekiz numarada durum nedir? Çünkü birkaç alternatif vardı. Başkanın özellikle üç oyuncu üzerinde duruyoruz söylemi. üç de olur, bir de olur, hiç de olmayabilir. Bakın çok açık kapı bıraktı başkan transfer için. Yani hiç de olmayabilir dedi. üç de olur, bir de olur. Rakam net değil. E, belli ki her şey kontenjan ve ekonomik yapıya bağlı. Bakalım bizi bu ekonomik yapı ve kontenjan nereye götürecek? yirmi sekiz, e, yirmi sekiz günlük bir süre biliyorsunuz. dokuz Şubat'ta olay bitiyor. Bakalım nasıl bir durum hal alacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.